Animasyon <clears throat> böyle olmaz. KartonKF animasyonları 1. Bir dakika, böyle de olmadı yani. Neyse. Kanka bir şey diyeceğim. Bu maç ne zaman başlayacaktı ya? Bilmiyorum ki ben de kanka yani. Bugün başlayacak. Ciddi misin ya? Sen ciddi misin boş ver de yani biz artık bir maçın konuşana kadar yani maç başlayana kadar bir konuşak ya. Hakikaten oğlum ya çok sıkıcı. Yusuf bu arada neredeydi? Yusuf en son patlamış mısır getireceğim demişti maçı izlemek için. Ha, diğerleri nerede? Allah bilir onlar nerede? Sayarsak öncelikle Destansı oyuncu bugün pazara gideceğini söyledi. Tamam, onu geç. Sonra neydi lan o? RBS lan ben burada. Sen buradasın ya oğlum. Doğru oğlum, şaka yaptım. He, şaka yaptın sanki. He, yedim ben de. Neyse, oyun defteri de sonra ben de bir kıyafet bakacağım dedi. Diğerleri. Türkizm ise emlakçıya gitti. Neden? Bina bakacakmış. Bina mı? Oğlum zaten güzelce şeyimiz var. E olsun bakarım dedi. E ne alaka oğlum şimdi? Ya baksın ya, ne yapalım? Neyse belki fırsat çıkar ayağımıza. Unutmadan Lomer nereye gitti? Lomer de halı sahaya gitti. Bak sen Ömer'e. Burada beleşe var ama bizimki böyle şey yapıyor. Neyse maç bir 15 dakikaya başlar. Doğru söylüyorum. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Bu maç sence kaç kaça biter? Yani Fenerbahçe Beşiktaş maçı Allah bilir ne zaman biter ben de bilmiyorum. Maç maç demişken Yusuf nerede kaldı ya? Neyse oğlum o birazdan gelir. Hem mısırın yanına da belki bir şey yaparım dedi. Ya mısır yapacaktı zaten şey de kalır yani ya. Biraz şey olalım. Gençler ben geldim. Mısır yokmuş, bu yüzden mısır alamadım. Aga be, mısır yok ya. Üzülme oğlum, merak etme ya. Oğlum her bir günde mısır yemesek ne olacak ki? Olsun lan, hakikaten çikolata bir şey var, bisküvi var, şey var, bir sürü şey var. Belki kurabiye, kek bir şey yapabiliriz. Yok pankek yapacağız. Neyse boş ver ya. Maç birazdan başlar. Çok az kaldı zaten. Bu arada maçta yani şu anlık güzel bir maç olacak bence. Bilmiyorum ama umarım Beşiktaş kazanır. Fenerbahçe'ye ben yani inanmıyorum. Fenerbahçe de kazanabilir abi. Çok strese girdim. Arkadaşlar. Efendim. Size bir şey demem lazım. Ne diyeceğim?
Maçın başlamasına son 5 dakika. Maçın başlamasına son 5 dakika. Aa, başlıyor lan. Haydi izleyelim. Öncelikle bu sahnede Fenerbahçeli Beşiktaş, yani Fenerbahçeli arkadaşlarımıza özür diliyoruz. Baştan. Haydi görüşürüz. Aga Beşiktaş yendi maşallah. Hakikaten lan Beşiktaş yendi. Ne oluyor lan? Bilmiyorum herhalde deprem oluyor. Lan ben Arkadaşlar yarın biz bence pazara gidelim. Zaten destansı gitti ya, niye gideceğiz? Bir forma falan alırız ya. Yok ya. Naciye'ye bak. Tamam tamam ya, şaka yaptım. Bu arada Yusuf sen niye yani böyle sessiz duruyorsun kanki ya? Kanka mısır yemedik ya, ben de üzüldüm biraz yani. Böyle bir mısır isterdim yani, bir mısır yani, bir mısır taneciklerinin şöyle bir pat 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 küt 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 diye patlamasını isterdim. Abartma kardeşim, yarın mis gibi bir mısır alırım ben sana. Beraber yeriz üçümüz. Diğerleri de gelir sonra. Of of. Aha sucu yine geldi ya. Su fışkırtıyor. Arkadaşlar bu arada ben markete gideceğim. Ne? Mısır almaya gideceğim. Mısır mısır. Yusuf benim. Ben gidiyorum. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Yusuf gelirken yoğurt alsana ya. Yoğurt niye alayım? Hiç öylesine. Neyse görüşürüz görüşürüz. Haydi ben gittim. Eğer biz ne yapak? Ne yapacağız kanka, konuşacak işte. Eskilerde kalma. Biz buradan karton, orası da karton. Yarın da Barton. KartonKF şarkısı mı yaptın kanka? He yapacağım, bu aralarda şeyi çıkarmayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Yok ya. Beyefendi bize şey yapıyor yani. Animasyon bitişi.